Evet, herkese selamlar. Şu anda Pattaya Beach'teyim. Bu beach diğer tüm beachlerden farklı. Belki dünyanın geri kalanındaki %99.99'undan farklı. Çünkü bu beach gece olduğu zaman değişiyor. Zaten bilen bilir. Buranın kötü bir şöhreti var. Burada geceleri tamamen tema değişiyor ve tamamen çılgın bir hal alıyor. Ben de burayı merak edenlere, ya ben gitmek istiyorum ama nasıl bir yer diyenler için çekmeye karar verdim. Şimdi burayı üçe böldüm. Yani Pattaya'yı üçe böldüm. Şimdi bu arkamda görmüş olduğunuz beach, hatta şöyle kameramı da çevireyim. Bakın şöyle görmüş olduğunuz bu beach akşam oldu mu tamamen değişiyor. Buranın ilginç kısmı, ya buradaki insanlar çok sıcakkanlılar. Demin daha bir 2 dakika önce, 3 dakika önce Türk abilere selam verdim. Oturuyorlar sandalyelerinde muhabbet ediyorlar. Onlara bir selam verdim. Oradan biraz daha yürüdüm. 5-6 tane hanımefendi oturmuşlar sandalyelerinde. Hello hello. Nasılsın, gel bize takıl. Oturmak ister misin falan. Dedim teşekkür ederim. Çalışmam lazım. Haberiniz olsun yani, içerik üretmek <laughs> şaka yapıyorum, şaka yapıyorum. Şimdi böyle bir yer, gerçekten insanlar çok sıcakkanlı, gerçekten anlattığım gibi. Ve burayı ben üçe böldüm. Birincisi sahil tarafı. İkincisi şöyle, burayı böyle caddeden sonrası olarak düşünebilirsiniz. Nasıl anlatacağım size? Şöyle, bakın şöyle tam olarak sahilden çıktık. Kocaman bir cadde var. Burada şöyle tam bu plajın başlangıç noktasında şu elimle gösterdiğim sol taraftan başlıyor. Yaklaşık böyle 2-3 kilometrelik bir yer. Ve burada genelde şu caddenin diğer tarafında da başka mekanlar var. Şimdi ben o mekanları bir başka videoya ayırıyorum. Çünkü çok fazlalar. Yani bir videoda ben burayı anlatamam. O yüzden dedim ki ilk olarak şu sahil tarafından başlayayım. Şu kameramı şöyle bir çevireyim. Nasıl bir sahil burası? Buradan yürüdüğünüz zaman nasıl bir şeyle karşılaşıyorsunuz bunu göstereceğim. Ha şöyle bir şey var. Kamerayı gören zaten kaçıyor. O yüzden çok fazla bir şey <laughs> gösterebileceğimi sanmıyorum. Yani normalde burada siz normal yürürken, mesela ben telefonla görüntülü konuşuyorum. Görüntülü konuşurken bile koluma birileri giriyor. Masaj ister misin? Şunu ister misin? Bunu ister misin? Ama böyle kamerayla birlikte gittiğiniz zaman güvenlisiniz. O zaman kimse sizi rahatsız etmiyor. Herkes size arkasını dönüyor zaten. Dönüyorlar sırtlarını, diyorlar ki aman beni çekme. Ki zaten biz de hani böyle insanların gözüne sokup sokup onları çekmiyoruz. Ama nasıl bir yer burası ondan bahsedeyim. Şimdi şöyle, Şöyle caddenin diğer tarafı dediğimiz kısımlar buralar barlar. Dediğim gibi buralara zaten sonradan geleceğiz. Şöyle göstereyim ve buranın arka caddeleri de var bu arada. Şu ara sokakları görüyorsunuz. Bu ara sokaklardan devam ediyor. Zaten bu caddenin devamında da Walking Street var. Walking Street'e bu caddeden yürüyerek erişebiliyoruz. Hava karardığı gibi bu cadde değişiyor. Şöyle düşünün, şu an ben yürüyorum. Hemen sağ tarafta gördüğünüz gibi insanlar burada bekliyorlar. Müşteri bekliyorlar. Ne müşterisi bekliyorlar? Tahmin ettiğiniz üzere burası en çok neyle ünlü? Tabii ki de seks ticaretiyle ünlü. Burada da insanlar çalışıyor. Şöyle sağ tarafta müşterilerini bekliyorlar. Peki abi nasıl dönüyor bu? Arka tarafı ya buradan görüş açımdan görebildiğim için bir şey şu an ileride bir etkinlik var. O yüzden buralarda bir şey gösteremeyeceğim zaten. Önce biraz şöyle sohbetle anlatayım. Şimdi arkadaşlar burada şu anda biz off sezondayız. Off sezon ne demek? Sezon bitişi demek. Ve o yüzden çok kalabalık değil. Ama burada çok fazla insan çalışıyor. Yaklaşık 500 tane, 1000 tane insan görebiliyorsunuz. Bunlar dışarı çıkıyorlar. Geliyorlar bu sahile, müşteri arıyorlar. Nasıl ilerliyor bu işler? Onlar aslında burada böyle şöyle göstereyim. Normal kenarda oturmuşlar. Telefonlarıyla oynuyorlar. Çoğusu böyle kenarlarda böyle şu anda yok da kenarda sallıyorum kamp sandalyesi koyuyorlar. Kamp sandalyesiyle birlikte bekliyorlar. Zaten hemen sol tarafta falan böyle genelde böyle bizim Avrupalı emekli abilerimizin takıldığı bu gece kulüpleri falan var ki en ünlülerinden bir tanesi de We Are The World buradaki. İşte Red Cat hemen yanında. Burada böyle ön taraf, yani en caddeye bakan taraftaki oturan tarafta hep hanımefendiler oluyor. İç tarafta kimisinde bilardo salonları oluyor, kimisinde eğlence yerleri oluyor. Hemen sağ tarafa döndüğümüzde ise burada da bakın şöyle şu kamerada gördüğünüz gibi insanlar kenarda bekliyorlar müşterilerini. Bunlar işte sallıyorum <coughs> çok özür 20 yaşlarındaki 20-22 yaşlarında insanlardan başlıyor. 40 yaşına kadar birçok insan görebiliyorsunuz. Bunlar size geliyorlar. Şöyle o taraf boşken kendime çevireyim de sıkılmayın. Bunlar geliyorlar sizin yanınıza. <laughs> Kaykay çocuklar geçiyor yanımdan. Geliyorlar sizin yanınıza, diyorlar ki işte güzel bir gece geçirmek ister misin? Ben tabii merak ettim. Sordum. Sorduk. Bunlar tamamen mesleki deformasyon. Tamamen bilgi almak amaçlı. Dedim ki istiyorsam. Diyorlar ki gel diyorlar işte buradan sallıyorum motorun var mı? Yok. Motorun yoksa da sallıyorum işte Grab'le falan. Atlayalım arabaya diyorlar. Senin kaldığın, konakladığın yere gidelim. Peki ne kadar diyorsunuz? Diyor ki işte 2000 baht.
Peki diyorsunuz 2000 baht. Nedir bu 2000 baht? Bunların detayları var. İşte ST diyorlar, LT diyorlar. Bunlar <laughs> bizim eskiden yazılımlarda en çok kullandığımız kısaltmalar aslında. LT falan özellikle Autodesk tarafında. Ama burada bunlar şey olarak geçiyor. Şu müziği bir geçeyim. Çok özür dilerim. Şöyle bir geçelim. Telif de yemeyelim durduk yere YouTube'dan. Şöyle kısa zaman, short time ve long time olarak ikiye bölüyorlar. Ve bunlardan işte uzun sürelileri yaklaşık yani 5000 baht gibi rakamlardan başlıyorlar. Kısa sürede de diyor ki 2000 baht. Bundan sonrası kişinin kendi pazarlık yeteneklerine bağlıymış. Ben hiç beceremem. Ben normalde bir şey almak için bile pazarlık yapmayı becerebilen bir insan değilim. Yavaş yavaş öğreniyorum aslında ama daha böyle bu konuda becerikli olduğumu söyleyemeyeceğim. Ama şöyleymiş. Senin ikna yeteneğine göre short time bayağı 1000 bahta kadar düşüyormuş. Yani hatta ben burada böyle daha tecrübeli abilerimiz, eskilerimiz, daha böyle yıllarını geçirmiş buradaki insanlara, ama çoğu da Avrupalı şimdi, yalan yok. Şu müziği bir geçeyim bir daha, çok pardon. Performans falan sergiliyorlar da müzikle birlikte. O yüzden emin olamıyorum sesim geliyor mu gelmiyor mu. Neyse. Abilerimizden öğrendiğimizde şey dediler bana. Koçum. <laughs> Burada 800 baht, 750 baht gibi rakamlara genelde biz işte şey diyoruz, uygun rakamlı. Ama uzun sürelilerde 2000 baht falan diyorlar. Dedim abi öyle demiyorlar hiç yani, ben sordum. Bana dediler ki 2000. Sen turist duruyorsun abicim. Turist duruyorsun ve bilgisiz bakıyorsun. Olaya hakim direkt gidersen dersen ki hemen işte ne kadar, aa çok pahalı olmaz, aa, yok şu işte şu fiyata ver, cart curt gibisinden şeyler yaparsan o zaman fiyatlar değişiyor. Buradaki her yerde böyle. Ki zaten ilk videoda da bahsettim yani, ben burada Aqua Park'a giderken bile benden 550 aldılar. İşte yanımdaki Tayland'da arkadaştan şey aldılar. 250 aldılar. Yani her şeyde bir fiyat farkı var. Ona göre böyle, burada böyle bir pazarlığa girişmenizi istiyorlar. Ama yani ilginç, ilginç. Böyle bayağı kişisine göre değişiyormuş. Yaşına göre değişiyormuş falan böyle. Herkesin kendine göre ürettiği bir fiyat sistemi var. Şimdi ben biraz daha şeyin bu beach tarafının nasıl anlatayım? Walking Street değil, diğer taraftaydım. Bu taraftan yavaş yavaş yürüyeceğim. Mesela yürüyorum.
Mesela bakın hemen sağ tarafta birisi bekliyor. Buradan böyle dümdüz devam edelim. Bakın sağda oturan birisi var. O da bekliyor. İşte sallıyorum işte kamp sandalyesinde oturan insanlar var. Bunlar öyle kitap kitap okuyup telefonda işte sallıyorum bir şey bakınan insanlar değil. Bunlar zaten kamerasız buradan geçerken hemen size bir selam çakıyorlar. Benim şu anda çevremde olan herkes şanssız. Çünkü beni gören kaçacak. O yüzden çevremdeki bu turist arkadaşlara zarar veriyorum ben şu anda. Ama genelde siz burada yürürken size geliyorlar. Diyorlar ki hello handsome. <laughs> Bir şey ister misin? Şey gibi işte. Buraya ilk geldiğiniz zaman şey oluyorsunuz. Bu GTA Vice City'de falan işte ne bileyim GTA San Andreas'ta falan arabayla böyle yanaşırsınız. Selam tatlım, güzel vakit geçirmek ister misin der böyle siz de hadi be falan olursunuz. Aynı o hesap, aynı o hesap. Buraya ilk geldiğinizde şey oluyorsunuz böyle, abi ne oluyor ya diyorsun. O geliyor sana, geliyor, o koluna giriyor diyorsun ki lan götürecekler beni, ne oluyor? Çünkü öyle yani sen yürürken hop geliyor senin koluna giriyor ve hani siz sürekli şey diyorsun, thank you, no, no, thank you, no, hani böyle geziyorsun. Böyle gezmediğin sürece kolundan da çıkmıyorlar. Şimdi buranın en ünlü otellerinden, böyle en ikonik otellerinden Cadillac Otel'in önünden sonra zaten burada başlıyor. Şöyle ben bir yandan aslında kameranın sağ tarafında böyle birkaç tane <laughs> saklanan neden görüyorum mesela. Onları böyle geçiyorum. Çünkü adamlar yani işte kadınların yüzüne böyle kamerayı sokup da bak buraya <laughs> falan diyemiyorsunuz yani. Ama buradan böyle yavaş yavaş ilerledikçe bakın sağ tarafta bekleyen, ondan sonra sahil tarafında böyle normal takılıp oturan insanlar da var bu arada. Bu arada ileride de fırtına var. Ama böyle bakın kamerayı normal çevirdim. Hop. Hemen sağ tarafta bekleyen ablaları, abileri görüyorsunuz. Ben şöyle biraz daha sola doğru koyayım ki insanların gözüne gözüne girmeyeyim. Şöyle cadde tarafından yürüyeyim. Siz zaten kameranın hani normal açısından insanları görebiliyorsunuz. Şöyle birazcık ilerleyelim. Burada böyle insanlar hem şey satıyorlar bu arada. Yere sermelik şöyle pikeler satıyorlar bak teyzenin kullandığı gibi. Hem böyle işte sandalye mandalye kiralayan satan insanlar da var. Gelip burada böyle oturup takılabiliyorsunuz. Gece zaten buralar çok şey oluyor. Yani burada çok fazla insan takılıyor. Ama bu taraftan böyle daha da düz ilerledikçe zaten işler böyle cafcaflaşıyor. Çünkü Walking Street'e yaklaşıyorsunuz arkadaşlar buradan. Buradan Walking Street'e yaklaştığınız zaman da ne oluyor? Hop amca gitti. Amca gidiyor müşteriye. Şeye <clears throat> hizmet almaya. Gidiyorsunuz buradan bu tarafa doğru daha yaklaştıkça ileride zaten bahsedeceğim bir tane şey var. Otopark var. O otoparkın orası zaten böyle artık kalabalık. Yani şu an benim sürekli geçtiğim yerde sağda sağda böyle birer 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 görebiliyorsunuz zaten. Bunları böyle Gittikçe, buraya yaklaştıkça siz arttığını göreceksiniz. Zaten Walking Street tarafıyla burayı ayıran en büyük özellik de Walking Street'te mekanlarda çalışıyorlar. Ama burada insanlar mekanlarda çalışmıyor. Yani şahsi olarak neydi? Şahıs firması olarak <laughs> çıkıyorlar burada, ticaretlerini yapıyorlar. Kimseyle iletişimleri yok. Yani başka kimseyle konuşmuyorsunuz. Ama Walking Street tarafı çok başka arkadaşlar. Yani Walking Street tarafında bayağı mafya falan da var yani. Çünkü burada öyle sadece tek millet yok yani. Ruslar gelmiş, mekanlar açmışlar. Sadece Ruslar çalışıyor ve ona göre de içeride mafyası, cartı curtu var. Şey tarafında da, içeri taraflarda da bu tarz şeyler var. Yani mekan varsa bir işin içerisinde, mekan dedik mi zaten işin içinden şey çıkıyor. Bir şekilde mafya çıkıyor. Ha, şahıs dediğin zaman böyle. Normal şahsi olarak geliyorsun, buradan numara alıyorsun, veriyorsun. İşte diyorsun ki ben seni daha sonra çağırırım ya da bu akşam çağırırım. Ben şurada kalıyorum. Gel sen oraya, orada buluşalım gibisinden de diyebiliyorsunuz. Buradan alıp direkt de götürebiliyorsunuz. Şimdi zaten şöyle birazcık daha ilerlediğimizde dediğim gibi tam Walking Street zaten benim tam böyle şeyim. Hani bu merdivenlerden sonra işler daha da yoğunlaşıyor, daha da kalabalıklaşıyor diyebiliriz. Zaten gece ilerledikçe burada bayağı böyle sarhoş olmuş yaşlı amcalarımızı görüyorsunuz. Şu an çevrede gördüğünüz gibi bu amcalarımız zaten yavaş yavaş avlanıyorlar. Şu an böyle sezonun sonu olduğu için işte %50 Avrupalı, %50 de Hintli abilerimiz de dolu. Genelde böyle. Çok fazla böyle diğer milletlerden hani ben karşılaşmadım. Çok nadir böyle kafile şeklinde 5'li 6'lı gruplu işte sallıyorum Japon'u, Çin'i, işte sallıyorum 5'li 6'lı grubu Türkleri falan da görebiliyorsunuz. Ama şu an mesela geçtiğim yerlerin hepsinde normal burada yaşayan işte şeyler, yereller çalışıyor zaten burada. Ama hani şu an cidden buranın en şey ne derler onun ismine, en boş zamanlarından bir tanesiymiş. Zaten bundan sonrasında da yani bundan daha da boşunda, şöyle biraz kendime çevireyim. Bundan daha da boşunda zaten şeymiş. Hep muson yağmurları oluyor. Ama yağmur yağsa dahi gelip bu sağ tarafta böyle bu şekilde bekliyorlar. Yağmurun altında da işte şey yapıyorlar. O sol tarafta işte AVM'ler, işte oteller falan var. Onların otoparklarına kaçıyorlar. 2 haftadır çünkü ben hep böyle spor olsun diye buraya geliyorum. Burada bir mola yapıyorum tam sahilde. Buradan geri dönüyorum buraya doğru. Ve ben birkaç kere yağmura falan da yakalandım. Yağmurda edindiğim tecrübe şu. İlk başta ben de böyle şöyle ağacın altında falan dinleniyordum. Ama daha sonrasında bir bakıyorum onlar şöyle sol taraftan otoparkların içlerine kaçıyorlar. Ki hani kimisi de yani yağmurun duracağını falan da anlıyor. Gidiyor orada bir süre bekliyor. Hop bir bakıyorsun sonra dışarı çıkmış falan. Sen lan diyorsun yağmur durdu, ben eve kaçayım. Onlar hemen yeniden şeylerine, olay yerlerine geri dönüyorlar. Bakın burada mesela gözüküyor. Buradan böyle dümdüz ilerledikçe zaten Walking Street'e doğru gidiyoruz. Şimdi burada neler bulabilirsiniz? Burada publar bulabilirsiniz.
Gece kulüpleri bulabilirsiniz. Oteller var. Restoranlar da var bu caddenin üzerinde. Birazcık pahalılar. Onun dışında ne bulabilirsiniz? Çok da başka bir şey yok. İşte weed shop'lar bulabiliyorsunuz. Zaten sistem belli işte. Bilardo mu oynamak istiyorsun? İşte bu karşı taraftaki mekanlara gidiyorsun. Pub'a mı girmek istiyorsun? Burada. Ya da şu ileride, sahilin ileride sağ tarafında da bazı böyle pub'lar var. Oralara da gidebilirsiniz. Böyle denize sıfır gibi ama onlar birazcık daha pahalı. Onlar biraz daha Walking Street tarafına dahil olduğu için zor. Mesela şu anda sağ tarafımızda ablalar kamp sandalyesi dediğim gibi açıyorlar. Burada oturuyorlar, normal bekliyorlar ve şey de değil yani şu an mesela hiçbir şey demiyor. Sen anlamıyorsun ki onu öyle mi değil mi? Ama tek başınayken dediğim gibi yeniden <laughs> baştan geçiyorum. Tek başınayken onlar seni buluyor. Mesela kimisi var şey yapıyor. Mesela birisi ona yaklaşıyor. Beğenmedim, sırtını dönüyor direkt. Nasıl ben kamerayla şu an gezerken onlar böyle şey yapıyor. Hop kafayı çeviriyorlar. İşte sırtlarına bakmıyorlar. Mesela şu anda sağ taraftaki öyle kafayı çevirdi mesela. Neden? İşte kameraya çıkmak istemiyor. O zaman işte seni beğenmediğinde de öyle. Geliyor direkt şey yapıyor. Sırtını dönüyor sana. Bak mesela şey yaptı. Kız söyledi mesela, kamerayla geçtim. Hop sağ taraftaki 3-4 kişi daha kaçtı mesela içeri. Kamerayı gördükleri anda abi bu şey gibi. Işığı açmışsın da hamam böcekleri şey yapar gibi, kaçar gibi kaçıyorlar. Aslında burada şey yapacaksın ya. Gizli kamera falan koyacaksın. Şu Ray-Ban'ın falan var ya böyle. <laughs> Gözüme takacağım ondan. Ondan sonra kimse anlamayacak. Burada böyle pıtır pıtır gezeceksin. Mesela bak sağ tarafı göstereyim şurada size. Sağ taraf full. İnsanlar orada bekliyor. Ondan zaten kaçacak bir tarafı kalmamış artık. Sahildeler zaten. Biraz daha şöyle şuradan ilerleyelim, yaklaşalım. Buraya gittikçe dediğim gibi sayı artıyor. Bakın sağ tarafta kaç kişi oldu şu anda? 15 kişi falan var sağ tarafında. Böyle yavaş yavaş ilerleyeceğiz. Dediğim gibi en çok en çok kalabalık bu caddenin sonuna doğru, otoparka doğru yaklaştığımız zaman göreceğimiz kalabalık. Şuradan şöyle ilerleyelim. Oh, bu arada çok sıcak. Yani hem sıcak hem nemli. Yani tam bir ekvator havası ve ekvator havası olduğu için de yani yedek tişörtle falan gezin arkadaşlar. Yani bugün sabaha bir şeyle üstte başladıysanız akşama kesinlikle üst değiştirmeniz gerekiyor. Eriyorsunuz yani. Ben akşamüstü çıktım ama yine de yanıma bir tane yedek tişört aldım. Çünkü yürüdükçe burada yanıyoruz biz ya. Yürüdükçe gerçekten sırılsıklam oluyoruz. Ben böyle günde 2 kere 3 kere tişört değiştiriyorum. Sonrasında zaten yanımda deodorantlar, meydorantlar. Abi çok sıcak. Yapış yapış. Ve onlar için çok normal bu. Yani onlara şey de gelmiyor yani. Nemli de gelmiyor. Onu anlamıyorum. Mesela siz terliyorsunuz. Size işte sallıyorum peçete veriyorlar. Abi onlara bir bakıyorsun hiçbir şey yok. Bunlar tecrübe edildi.
Şimdi ilerledikçe şu an kaçıncı, ikinci mi, üçüncü mü ne McDonald's'ı geçiyorum zaten. Bundan sonrasında sol tarafta Believe or Not diye bir şey var. AVM'nin üst tarafında güzel bir etkinlik yeri. Buradan biraz daha ilerlediğimiz zaman Walking Street'e bayağı yaklaşmış olacağız zaten. Burası şöyle sol tarafta Believe or Not'ın o tarafta Top, yani Tops diye, Tops diye bir yer göreceksiniz. Ben yazıldığı gibi okudum. Tops da bayağı şey 7-Eleven gibi aslında bir şey alışveriş merkezi. Yani alışveriş değil de market diyelim. O marketten de alışveriş yapılıyor ve işte sallıyorum şey evinize falan filan da oradan işte Grab aracılığıyla siz yemek siparişi, içecek siparişi vesaire gibi şeyleri şey yapabiliyorsunuz, sipariş edebiliyorsunuz. Şöyle ilerleyeyim. Ay çok kötüymüş ya. Şey çok garip. Yani kamerayla ilerlediğiniz zaman insanların sizden kaçıyor olması çok ilginç. Şey bir yandan da kovalayasım gelmiyor değil. Bak lan buraya falan demeye <laughs> koşturasım geliyor. Ama olsun. Şöyle çevireyim bakayım. Biraz daha ilerleyelim. Bu arada şey şu eğer ki böyle romantik bir yemek istiyorsanız bakın şöyle bir Wine Connection diye bir yer var. Burası Bangkok'ta da var. Bayağı böyle bir şey. Ünlü sayılabilecek bir yer. Hani güzel bir yer. Çok aman aman pahalı değil ama yine böyle iki kişi yine bir 1500-2000 liranın üzerinde şey tutuyor tabii ki. Fiyatı tutuyor. Of, kameramı da tutmaktan yoruldum gerçekten. Ne uzun yolmuş ya. <laughs> 20 dakika olmuş. Bunu böyle arada umarım kırpabilirim. Ben sürekli bilgi veriyorum ama 20 dakika neyse uzun bir video olsun bari. Siz de benimle birlikte yürüyormuşuz gibi düşünün. Sanki böyle birlikte yanımdasınız. Birlikte çıktık Pattaya'nın plajının kenarından yavaş yavaş yürüyoruz. İlk defa gelmişsiniz de ben size etrafı tanıtıyormuşum gibi. Şu Believe or Not bölümünün içerisine Replace'i. Buranın üst katında güzel şöyle göstereyim. Ops. Bakın üst katlarda rooftoplar falan var. Oralarda falan da güzel restoranlar var. Ama dediğim gibi oralar şey yapıyorlar. Ekstra para istiyorlar. Hani şey masa için vesaire için falan ekstra paralar vesaireler istiyorlar. Eğer ki güzel manzaralı şey istiyorsanız, masa istiyorsanız. Şimdi şu sağ tarafta zaten Pattaya yazısına yaklaştığımızı görüyorsunuz. Orayı şöyle düşünün. Walking Street'in bittikten sonra böyle bir 200-300 metre ilerisinde yukarıda kalıyor bayağı. Yani o yazıya yaklaşıyorsanız bilin ki Walking Street'e yaklaşıyorsunuz. Zaten şöyle Walking Street'te de bu caddenin devamında yol bitiyor artık. Yani bu caddenin devamı Walking Street. Yol zorunlu olarak sola dönüyor. Siz de diyorsunuz ki tamam geldik. Zaten kocaman bir şekilde Walking Street yazıyor. Şöyle birazcık daha ilerleyelim. En canlı, en cafcaflı bölümümüze doğru da yaklaşıyoruz. Zaten burada böyle artık işte şey işte hizmet arayan <laughs> abilerimizin sayısı da artıyor. Herkes böyle bir pazarlık peşinde. Sola döndürelim. Hemen Türk bayrağımız, kebabımız. Her yerde bir Türk kebabını görüyoruz. Bu da bizim için bir gurur.
Şöyle birazcık daha ilerleyelim. İleride evet bir tane daha McDonald's var. O da son McDonald's. Walking Street'e gelmeden önceki Walking Street'in içerisinde bir tane daha McDonald's var. Adamlar buraya komple McDonald's'ı döşemişler. Çünkü çok fazla turist var ve her turist burada şey yapmıyor. Ne derler onun ismine? Thai food yemiyor. O yüzden böyle McDonald's'tır, burger'dır falan çok fazla buralarda görebiliyorsunuz. Hadi gelin biraz daha ilerleyelim. Ben biraz susayım. Biraz şöyle zamanda ileriye atayım sizi. Evet, şimdi biraz daha yaklaştık. Zaten sağ tarafta, ileride sağ tarafta böyle o otopark, bahsettiğim otoparkın oraya doğru gidiyor bu yol. Burası artık böyle bizim en çok kalabalık olan, en çok böyle insanların olduğu artık böyle hani daha meşgul, daha kalabalık bölümlerden bir tanesi. Buradan artık ilerlemeye başladıkça daha da artık o kalabalıklığı görüyoruz. Şimdi buralarda biraz daha böyle masaj salonları falan da artıyor. Bu masaj salonları benim bahsettiğim iki katı fiyata sahip masaj salonları. Şöyle şuradan ilerleyelim. Ben en soldan ilerliyorum ama genelde onlar en sağda bekliyor. O yüzden hani onların böyle yüzlerine yüzlerine kamerayı tutmamak için en soldan elimden geldikçe çaktırmadan yürümeye çalışıyorum. Şuradan şöyle ilerleyeyim. Okey. Teyze de yiyordu beni. Yani şaka anlamında diyorum. <laughs> Korkutucuydu. Buradan bakın şöyle motosiklet alanına doğru yaklaşıyoruz. Zaten saat şu an okey gibi. Yani bu saatler evet böyle bakın sağ tarafta beach'in tarafında falan. Yani telefonlar alınıp veriniyorsa zaten artık şey diyorsunuz ki tamam. Anlaşılan burada bir şeyler <laughs> dönüyor. Şuradan ilerlediğin zaman hemen ileride sağda da bekleyecek. Ben şöyle yapacağım bu sefer. Sahil tarafına geçeceğim. Sahil tarafından yürüyeceğim. Sahil tarafından yürürsem daha rahat olur. Onların da ekstra bir arkalarını dönmelerine gerek kalmaz. Onlar zaten müşterilerine dönük şu an sol tarafta. Ben de rahat rahat buradan yürürüm en azından. Orada bakın işte motosikletin üstünde işte ne bileyim ya da kenarda oturarak böyle insanları bekliyorlar. Böyle bir sistem. Bu sistemde of şu anda da burası bir şey kokuyor. Ot kokuyor. Anlatamam size. Sağ tarafta fırtına, sol taraftan ot kokusu ve Pattaya Beach'teyiz. Unutulmaz bir tecrübe benim için de, unutulmaz bir anı benim için de. Şimdi dediğim gibi burası tam olarak şöyle çevireceğim kamerayı. Bakın tam bu sahil bölümünün bittiği taraf. Burada zaten motosikletleri vesaireleri falan görüyorsanız artık caddenin sonundayız. Bundan sonrası hemen ileride sağ tarafta Walking Street başlıyor. O Walking Street içinde ekstra bir video çekeceğim zaten. Dediğim gibi burada böyle şu motosikletlerin buradan başlıyor buradaki Pattaya Beach. Gözünüzün aldığı şekilde şöyle uzaklara kadar gidiyor.
Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Şimdi insanları da gizli gizli çekip böyle daha net bir şekilde gösteremem. Utanırım. <laughs> Ama umarım elimden geldiğince size Beach'in nasıl bir hayat olduğunu, nasıl bir şeyle karşılaştığınızı gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.